Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Barış Özgür. Bu videoda bir antrenman günümü sizinle paylaşacağım. Antrenmana nasıl gidiyorum, arabayla motorumu nasıl taşıyorum, ondan sonra antrenmanda ne gibi hareketler yapıyoruz, nasıl geçiyor antrenman, bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bugün birazcık daha farklı olacak normal antrenmandan. Bugün birazcık böyle alevli olacak. Bunu da ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Hadi başlayalım, motorumu yükleyelim önce arabaya. Bugün güzel, değişik, farklı bir video olsun istedim. Birazcık zaten lastiğim bitti. Değiştirecektik. Lastik yakalım. Bunu da alevli yapalım. Tam en güzelinden olsun. Güzel bir video olsun istedim. Bayağıdır da YouTube'a zaten doğru düzgün video atmıyorduk. Eğlenceli, güzel bir antrenman olur. Bunu da sizler bol bol izlersiniz. Bu kadar. Hadi antrenmana gidelim o zaman. Antrenmanda görüşürüz. Antrenman alanımıza geldik. Yolda yol çalışması vardı. Bayağı uğraştık. <laughs> Bayağı bir dolandık ama zar zor da olsa gelebildik. Şimdi makineyi indirelim. Biraz da burada duman yapacağız buraları. Çok güzel olacak ya. O videoların hepsini koyar mıyız mı? Çektiğimiz hepsini koyalım mı yoksa ayrı bir klip mi yapalım?
Bir klip yaparız ya. Var.
Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Kanalın %94'ü, yani videoların %94'ü abone olmayan kullanıcılar tarafından izleniyor. Normalde demeyi çok sevmiyorum ama lütfen kanala abone olun. Şu çan simgesini de aktifleştirin. Videoları da beğenin ki öne çıkalım. Beğenmiyorsanız da dislike verebilirsiniz. O da problem değil. O da bizim için bir şey. Biz de ona göre video çekeriz. Ama önemli olan burada abone olmanız ve o çanı açmanız. Çünkü dediğim gibi kanalın %94'ü abone olmayan kullanıcılar tarafından izleniyor videolar. Şimdi indirelim ve başlayalım. Melih, sence nasıl olacak video?
Bence çok güzel olacak. Alevli olacak.
Bol alevli.
Bol alevli.
Makine fena. Gel hemen hemen bir cold start. Motorumuz ısınsın. Ben de hemen ekipmanlarımı giyeyim ve başlayalım. Dur bir dakika. Yoruldum. Kanka şimdi sana böyle ters dönmeli bir teker yapayım mı?
Yap.
Giderken ters döneyim. Şöyle bir de teker yapacağım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Barış abi. İki kere daire çizdim be. Helal olsun.
Yoruldum.
Çok çok burnout yapma, lastiği yakacağız da.
Kanka. Bu çok zordu işte.
O lastiğe bak, taş atıyor.
Ha, çok yoruldum ha.
Kanka nasıldı?
Bence dinlen biraz.
Nasıldı?
Çok güzel. İki kere daire çizdin ya.
İki kere daire çizdim. Bir de birinde bayağı döndüm yani.
Evet, bayağı döndüm.
Lastiği çok merak ediyorum. Nasıl
Bak.
Biraz güzel. Videoda nasıl çıkıyor? O kamerada nasıl gözüküyor? Güzel gözüküyor değil mi? Çok zor yaptım.
Bir ara ilerledin ya, bayağı koştum. Kamera böyle böyle şey oldu bayağı.
<laughs> Bir ara baktım sen koşuyordun. Şimdi geçelim arabanın yanına, dinleyelim. Ondan sonra devam edelim.
Yapış yapış. Lastik patladı. <laughs> Jantın şeklini al. Jantın şeklini almış, böyle parmak giriyor şuraya. Oha. <laughs> Barış Özgür yakarsa böyle olur.
Biz yakarsak böyle yakarız kanka.
Kaçıncı test yakıyordun?
Bak. Vallahi en son 4 yaptım galiba.
Oo, 4'te sonra gümledi. Zaten patlaktı.
Güzel yaptı.
Burası açılmış lastik. Şu an senin elcik gibi olmuş burası. O kadar yumuşamış.
Kanka biz yaktığımız zaman böyle yakarız ya. Mükemmel. İyi yaktık ya.
Evet. Jantın şeklini bile aldılar. Şuna bak.
Güzel.
Sıcak değil mi? Senin elcik gibi olmuş. Bastın ya gösterelim.
Şuraya bak, lastik nasıl bir şekil aldı. Kanka biz yaktığımız zaman böyle yakarız, görüyor musun? Bak. Bitti. Lastik tamamen bitti. Yanaklar da bitik. Biz de böyle. Bu videoyu da umarım beğenirsiniz. Kanala da artık abone olun. İzliyorsunuz izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Şimdi antrenman bitti. Bu motoru tekrardan arabaya yükleyeceğiz. Lastik soğuduğu zaman, motor soğuduğu zaman. Ve eve geri döneceğiz. Bir dahaki videoda belki bu motorun arka lastiğini değiştirebiliriz. Bunu istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin. Görüşmek üzere.